Herkese merhabalar. Ee, bildiğiniz gibi arabaya binip inerken arabanın yüksek olmasından dolayı da bu bölgeye sürekli ayağımız çarpıyor, sürtüyor ve bir zaman sonra burası aşınıyor. Ee, bunun önüne geçmek için şöyle e, piyano bilek Nissan yazısı olan stickerlar aldım. Bunları bu bölgeye uygulayacağım. Bakalım arabayı bu şekilde koruyabilecek miyiz? Uygulama öncesinde ıslak bir bezle tozunu alıyorum ki daha verimli bir şekilde yapıştırabilelim. Göz kararı bir şekilde yapıştırdım. Şimdi üstten alta doğru yapıştırmaya devam edelim. Evet, son hali bu şekilde gözüküyor. Üzerindeki koruma filmini de kaldırıyorum. Bence gayet güzel oldu. Bilerek aşağıya doğru birazcık da uzattım ki o taraflarda çizilmesin. Evet arkadaşlar, bu tarafı da uyguladım. Hemen bunun da jiletini çıkaralım. Bence gayet güzel oldu.